Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Focus MEGANE 4 İCON 2018 model arkadaşlar. Ford Focus'taki özelliklerimiz korna selamlama. Korna selamlama özelliğimizi aktif ettik. Aracın kapısının bir tanesi açıksa Trend X'lerde arkadaşlar, Titanium'da iki kere uyarı vermesi aracın kapılarının bir tanesi açık olduğunu söylüyor. Gitmeyin diyor, kapıları kontrol edin. Harekete geçince otomatik kapı kilitlemesi. Ani frende dörtlü yakma, 120 kilometrede sesli ikaz. Cam süresini açmada 2017-18'de sadece açarken arkadaşlar 1 saniyede indiriliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama kilitlerken de 6 saniye normal değer arkadaşlar. Bu da düğmeye zarar vermesin diye düşürdüğümüz bir zaman süresi Focus'ta. Bluetooth montajı için gelecek arkadaşlar aracımız. Focus'ta yaptığımız işlemler bunlar. Hız limiti varsa araçta hız limitini 240 olarak belirledik. Bir engelleme olmuyorsa devam eder. MEGANE 4'te yaptığımız özelliklerimiz abi. Anahtarı alayım. Ha, pardon. Aracın arkadaşlar uzaktan ışık düğmesi normalde ışığı açıp kapatıyordu. Gördüğünüz gibi sadece gündüz ledini açıp kapatıyor. Uzun basmada araç dörtlü yakma korna verme özelliğini de kodlamış olduk. Bir diğer özelliğimiz, aracımızı kilitledik. Orijinal alarmı. Biri gelip maymuncukla kapıyı açarsa, camı kırarsa direkt devreye girebilecek bir alarm özelliği. Abi içeriden açabilir mi? Abi içeriden kapıyı çek aç. Alarmımız size göstereyim. İçeriden aç abi. 5 saniye sonra Renault grubu, Dacia grubu alarmı devreye giriyor. Şu an hırsız olarak kabul ettiği için dörtlü ile kornayı devreye aldı. MEGANE 4'lerin %50 şansı var alarmda kornayla vermesinde. Bunda da abimizde bir şansı olmuş. Araca eklediğimiz özellikler arkadaşlar, karşılama ekranını değiştirdik. Araca geldiniz, oturdunuz aracınıza, bir karşılama, bir ambiyans Ares olarak eklemiş olduk. Aracın yorgunluk takibi, lastik basınçlarını PCI'ye döndürdük.
Geliştirilmiş anti patinaj, dış sıcaklık arkadaşlar, onu da göstereyim size. Dış sıcaklığı da eklemiş olduk araca. Sol tarafta geri viteste park sensörünü buraya da eklemiş olduk, gördüğünüz gibi burada olduğu gibi. Bir diğer özelliklerimiz geliştirilmiş anti patinaj. Burada dağ bayır çıkarken bazen patinaj atmak gerekiyor. Bu da araçta olmadığı için, kapalı olduğu için patinaj atamazsınız ve orada kalırsınız. Araç gazı kestiği için. Bu da eksper modunu aldığımızda gördüğünüz gibi ekranda da gelir. Kazjarlarda düğme eklenip aktif ediliyor. Bu da 40 kilometreye kadar otomatik kendi geçiyor. Yorgunluk takibimizi arkadaşlar eklemiş olduk. Buradan da lastik değerlerini PSI olarak gösterdik. Arkadaşlar normalde hareket haline geçmediğinizde video oynatma Renault grubunda var. Ama yalnız vitesi 1'e aldığımızda veyahut otomatikte drive'a D'ye aldığımızda arkadaşlar ekranda video duruyordu güvenlik nedeniyle. Şimdi harekete geçiyorum arkadaşlar. Harekete geçtiğimde videomuz hala devam ediyor. Bu özelliğini de açmış olduk arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum ben. Yaptığımız özellikler bu şekilde eklemiş olduk aracımıza da. Abimize hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın.
Tamam, teşekkür ederim. Eline sağlık ustam.
Yapmayı düşünen arkadaşları yanımıza bekleriz. Adana'da yerimiz. Birçok ilde de şubemiz mevcuttur. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.